Herkese merhabalar. Arkadaşlar, günlük hayatta kullandığımız bakın teneke kola kutusu. Kola kutusunun üzerindeki bakın şöyle bir aparatımız var. Bunu açıyoruz ama şurada bir delik var. Bunun delik ne deliği? Niye? Amacı ne? Bunu göstereceğim ben size. Açalım. Açalım arkadaşlar. Bakın açtık. Açtık bakın. Evet. Yere doğru ittik. Bakın şu aparatı ne yapıyoruz? Bu tarafa doğru getiriyoruz. Gördünüz. Pipet. Pipet. Ne yapıyoruz bunu? Bu delik bu pipeti kullanmak için. Bu şekilde sabit durması için konulmuş bir delik aparat. Bu şekilde içersiniz. Bakın arkadaşlar, burada koyduğumuz zaman kalkıyor bakın. Havaya kalkıyor. Yani yukarı çıkıyor bakın. Kola kaldırıyor. Şimdi bunu aldığımız zaman bunu tekrar buna geçirelim. Pipetimizi aldık pipeti. Bu aparatı bakın. Bu aparatı koyduğumuz zaman ne oluyor? Çıkamıyor. Sıkışıyor bakın. Sıkıştı ve çıkamadı. Yani bu aparatın açma görevi haricinde bu özelliği de var arkadaşlar.